Gülşah bekliyorum. Ders çalışıyorum. Burada insanlar çalışıyor. Sesim geliyor ama gelmiyorsa da benim için problem yok. Ders çalışıyorum. Hazırlanamadı. Selam. Şu an saat kaç? Saat söylemen gerekiyor.
Telefonumla.
<laughs> Baştan alıyoruz.
<laughs> Abi. Tamam.
Şu an saat kaç?
on iki.
on ikiymiş. Şu an e, biz bir tane kafe var. Kafe mi? Kafe kütüphane mi? Öyle bir
Kütüphane.
kütüphane kafe. Öyle bir yer vardı. Ders çalıştık işte. Finallere çalıştık. Birazcık. dört yüz e, evet dört saat.
dört saat falan.
Bayağı çalıştık. Yani hiç bayağı dediğim hiç yoktan şey organik kimyada yapmam gereken kısmın hiç yoktan bir noktasına kadar hayır. Organiği bitirdim, sadece not çıkarıyorum. Gülşah da dört yüz seksen sayfalık sorumlu olan kısımdan on sayfası <laughs> on sayfası
yirmi üçe geldi. yirmi üçe geldi.
<laughs> yirmi üç sayfalık bir kısım bitirdi. Ondan sonra şimdi dedik ki gir koluma, buralar çok tehlikeli. Ben geçen Ay Sultan şurada kalacaktım, bu makberin üstünde.
Kızı yurdu diyor.
Hayır şuradaki, hayır, <laughs> hayır şuradaki.
Anladım. Sen oraya az önce makber mi dedin?
<laughs>
Sen oraya az önce makber mi dedin? Mekbir olmasın. Makber olsa duramaz.
Şimdi Batu'yla dedik ki buluşalım, bir kahve içelim. Ondan sonra Gülşah dört saat ders çalıştığı için ona çok fazla.
Çok iyi değil mi?
Ben de buradan onlardan sonra ee, kütüphaneye gideceğim.
Hakkını verdim.
Araba çarpacak bana. Kütüphaneye gideceğim. Kütüphanede birazcık ders çalışacağım, sonra tavsiye ederim. Geldik. Ya yakışıklı beyefendi, biz sizi çok mu beklettik?
Biraz çok oldu.
Oraya ben oturmayacak mıyım?
Ee, diğerlerini nasıl göreceğiz?
Ama
Ben nasıl göreceğim?
ben de diyorum ki Bakü'ye mi gitsek acaba? Çok sıcak. O zaman oturmuşken kalk. Çok çabuk ikna oluyorum.
Bir şey diyeceğim sana çantamı.
Şey, sekiz yüz sayfalık iktisat kitabı var. Ha bu arada Batu, YouTube kanalındaki abonelerime ne demek istersin?
Bak bak, hiç tepki de vermiyor. Ben de on güzel bak tam üst kat kapanmış.
Çekmemişim. <laughs> Çekmemişim.
Çekti mi?
Çek. Kanalıma abone olsunlar mı?
Bu video mu?
Bu video.
Hı?
Aa, ben fotoğraf çekildim sandım.
YouTube videosu. YouTube'da paylaşacağım.
Kanalın adı ne?
Anıl Gök.
Anıl Gök.
Önce bunu ifşa etmiyoruz ama.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza kanalımıza diyorum.
Kanalımıza.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ay ne kadar güzel.
Bir süre e, bize mağdur kalacaksınız. Bir süre.
Lubunyalar kendinize tanıtın.
Ay nasıl kendimi tanıtayım ki?
Gülşah. Kaç yaşındasın?
Yakışıklı erkeklerden bir yaş küçük. <laughs>
Evet.
Isıtıcılar da kapandı zaten.
Biraz daha çevirirsen içeri çekeceğim. Ben yokum şu an. Ha. Batu benim. Evet.
Şimdi arkaya bakmayın. Nerede yarın olması gerekiyordu o şeyin. Videonun devamı yani benim için dün. Ne yaptık? Ben hiç kütüphaneye falan gitmedim. Birkaç tane daha yer değiştirdik. Ondan sonra eve geldim, uyudum falan filan. Şimdi tekrardan o dediğim yere ders çalışmaya gidiyorum. Kitaplarımı, laptopumu, her şeyimi hazırladım. Finallerime iki gün kaldı. Zaten sadece iki ders çalışıyorum. Yani benim için çok şey değil. Daha sonra seçmeli derslere çalışmıyorum. İnkılaptır falan filandır. Onları çalışmaya ne gerek var? Şimdi genel kimyayı bugün hedefim bitirmek ama ondan öncesinde ben çok açım. Dün sadece noodle yedim. Gerçekten çok açım. O yüzden gidip bir pastaneye poğaça moğaça bir şeyler yemem gerekiyor ki hayatta kalabileyim. Gerçekten bu gibi özellikle şu final vize haftalarından bıktım. Burada internete asla bağlanamıyordum. Ne yapsam yapayım bağlanmıyordu. Sonrasında ise kavga çıktı. Kavga değil, kaza çıktı ve herkes birbirine daldı. Şimdi yine geldik mekana.
Hadi bakalım Yasin.
Ya ben
Fotoğraf değil bu, video.
Açıdan dolayı kilolu çıkıyor suratım. Yoksa zayıf olduğumu düşünüyorum.
Şimdi göle geldik. Şeyler yiyeceğiz. Mesai dışı mesai yapıyorum.
Hello.
Bu da benim devraldığım arkadaşım ama bir iki hafta görüşemeyeceğiz seninle.
Ya neden?
Gelmiyorum.
Niye?
Şey final haftam ya. Bak dışarıda manken.
Ee, yapıyorsun bu sporu. Bir de var ne bakın.
Şimdi bunları göm.
Onun altı geçmiş bebeğim. Onun altı geçmiş bebeğim.
Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu.
Tövbe estağfurullah, evden sesler gelmeye başladı gene. Ufak bir güncelleme. Hatırlıyoruz şimdi. Sanki şey hiç kalkarken video çekmek aklıma gelmemiş. Uzay burada duruyor, tasmayla durdu. En son tasmasını çıkarıyordu. Buradaki kedileri mi avlıyordu?
Rahat durmadı.
Oturduk video. Bir video seksen üç bin izlendi.
Bu mu?
Evet. Oh, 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 oh. bir milyon yüz bin izlenmeye ulaştı sonunda.
Altı yıl önce mi, şaka yapıyorsun?
Benim çocukluk videolarım var ortaokula giderken. İnanın hangi günde ya da nerede bıraktığımı Nerede bıraktığımı hatırlıyorum çünkü yatakta boş boş yatarken videonun bir kısmını montajladım. Ama şöyle ses gibi geliyor. Ben dün geceden beri uyumuyorum. Ders çalıştım, şey yaptım. Aslında şöyle bahsettiğim gibi sadece iki tane derse çalışıyorum. Genel kimya ve organik. Genel kimya ve organik. Ee, onun dışındaki ders... Yarın inkılap sınavım var. Sadece okuyarak geçebileceğime inanıyorum çünkü çok basit. Yani sekiz mi? Ortaokuldan beri anlatılan şeyleri tekrar tekrar anlatıyorlar yani. Ya da ya insanlar çok salak ya ben çok zekiyim. Salak ya ben çok zekiyim. Büyük ihtimalle ben çok zekiyim. Ee, çok acıktım. Kendime noodle yapacağım. Noodle e, yemek yerken e, Laptopa slaytları indirmem gerekiyor. Slaytları da indireyim. Ondan sonra bir işim kalmıyor. Sadece onları okuyacağım. Videoyu ben çok fazla kırptım, ettim, şey yaptım falan fistan derken yaklaşık ben kırk beş dakikalık bir video süresine kırpa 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 beş dakikaya düştüm. Dedim ki yok şu kısmı koyamamayı, koyduğum kısımlar arkadaşlarımın gerçekten en masum halleri ya da en ifşa olmayan halleri.
Ayağınızda kalın. Elimde öyle bir kozlarınız var ki.
Neyse ben gideyim markete şimdi, noodle alayım. Param öyle birden bitmesin diye şey tek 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 ısınsın, ısına dursun. Ben de şuraya ışık nerede? Yaşam kaynağım. Benim bazen kaderimin he, video çekmemek, YouTube'a video koymamak olduğunu düşünüyorum. Çünkü yıllar önce ortaokulda YouTube kanalıma video çekerken de şu anda o Android telefonunda da şu anki iPhone on birimde de hep aynı problem. Saklama alanı, pardon. Saklama alanı asla olmuyor. Neden olmuyor? Hiçbir şey de yok yani, sürekli bir şeyler siliyorum. Çok nasıl diyeyim, sinir, telefonu da koyacak yer bulamıyorum. Sinir bozucu bir durum bana kalırsa. Ya olmaması <laughs> gerekiyor bence. İnsanın motivasyonunu düşürüyor ya. altmış dört gigabayt neyine yetmiyor telefon senin? Sanarsın bir sürü gereksiz uygulama var. Alt tarafı yedi tane.
Falcı uygulaması.